Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Assassin's Creed Syndicate'e hoş geldiniz. Bu sergi görevimizin adı Komiklikler, Komiklikler, Şakalar. Jacob Stark'e bir saldırı daha planlamak için Roth'u ziyaret eder. Ve sizler de kanala abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve bay bay.
Ah! This way, my dear. I've something to show you. Hop in.
Where are we going?
One of Starrick's workshops where they build weapons for his army.
Uzak değilmiş arkadaşlar.
When the world is full of nasty things, we must tear those things apart. A man like Starrick builds a world around it.
Ah be reisim be. Aman. Bir kere de benim dediğim yer olmasın. Aman ha. Hadi in, in, in aşağı. İn aşağı. Ulaşmadan da kabul etmiyor ne olmaz.
What a funk in you.
You must see the potential, dear Jacob. This workshop is one of Starrick's. Set the dynamite and let's blow it to atoms. Together.
Niye? Neden? Neden? Ulan Roth. Ne de bir cacık çıkacak gibi hissediyorum ama. Dur la, eğlencemiz olsun. <laughs> Hayır, oradan yetişmiyor değil, yetişse. Çok eğlenceli olmaya başladı burası. Ne oluyor ya? Bir gidelim Allah'ın sesen ya. Ya ne patlayıcı yerle. Ama boşver ya, öldür arkadaş. Öldürmeden bu oyunun tadı çıkar mı Allah'ını seversen he? Bu oyunun öldürmeden tadı çıkar mı arkadaşlar? Ben sizi öldürerek tadını çıkartacağım yani.
If only the coppers did their jobs. What is this world coming to?
Hala bu oyununda da öldürmeden çıkmaz. Ben de keyif alamam yani. Bu oyununda da öldürmeden çıkmaz.
Don't make me come over there. You're dead!
Öldürme diyor. Nasıl?
Smells like a drowned sewer rat.
Öldürmeden sanki ben bir şey yapabilirmişim gibi. Ben şuna biliyorum.
You want if you save me? Anything.
Don't let him escape!
Öyle orada ne iş? Oo maşallah.
He doesn't belong here! Stop the intruder!
Da. İşaretleyeyim şunu da. Ha sen orada mıydın? Canını yediğim.
Once I finish with you, they'll never find your body.
Bana diyor ki öldürme. Ne güzel dünya ya. Öldürmeden bu oyun olur mu ya? Bu oyunun amacı bir kere öldürme. Suikastçısın da bir anlam çıkarabiliyor musun? Ayıp. Suikastçım ve öldürme. Ne güzel dünya. Lan buna bir kere kötü be. Bunları öldürmen lazım. Bak şimdi şunu gidip öldürmezsem ben oyunun tadını nasıl çıkaracağım? Ne güzel bak. Mis gibi, misler gibi öldürdük. Tertemiz ettik etrafı için tertemiz bir şekilde bitireceğiz bu işi. Bu kadar basit ya. Bırak da keyfini çıkaralım arkadaş. Öldürme ne güzel dünya ya. Koy adamları öldürme. Vay ağzını kırayım.
That's one.
Öyle bir şey söylüyor ki yani oyun yani harbiden yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar cidden yani.
There.
Bilmiyorum yani siz de bu bölümde yani sessizce bunları yerleştirip gitmiş misinizdir? Pek gitmek istemem yani, ne bileyim. Öldürmeden de gitmezsin ya be bro.
Set.
Hepsini tek tek yak dersen kafana patlatırım senin.
And done. All rigged up.
Perfect. Let's put our plan into action. Stand back. Ready?
Wait!
Whatever for?
There are children in there.
Jacob, my dear, Starrick uses child labor to manufacture goods. We must put an end to his production line.
But not like this.
Why not? I can do whatever I damn well please. Soon, you will understand what it is to be free, as I am.
Ama çocuklar önemli.
Light 'em up, boys!
Pislik herifler. Geliyorum ama.
No!
What the hell are you doing?
We're not playing games anymore, Roth!
Sence?
No, we're not.
Lan. Kalk ya, kalksana kardeşim hadi ya.
Yes, your shift is over early. How nice. Now out you go.
Fıstıklar çıkın çık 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 çık. Kurtarmam gereken kişiler var. Fıstık hemen hemen hızlıca. Koş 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 koş. Yavrucuğum hadi biraz bak hızlı ol. Lan oğlum beni deli etme ya. Tarık bitti, siz mi başladınız başıma lan? Pislik herifler. Hadi hadi dostum. Lan çocuk, ana çocuk düştü ya lan. Umurumda değilsin. Çocuklarla beraber ölmeyi yeğlerim. Senin gibi pislik herifle uğraşacağıma.
Pislik herif ya.
A gift, sir, from Mr. Roth.
Ben Roth'a sorarım.
You should be warned, Mr. Frye, that when Roth is angry with one, he generally brings suffering to many.
Hı hı. Dikkat etsin, ben olmadan hiçbir şey yapamazdı.
My dearest Jacob, alas, it seems our adventures together have come to a close. Although our time together was brief, it's left a lasting mark. I wish you well in all your future endeavors. Cordially, Maxwell. Post scriptum. I'm putting on a show this evening. All of London will be there. Enclosed, please find your invitation.
Şerefsiz herif. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.